Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. beş tane boşluk doldurmamız var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Peygamberimizin kabrinin bulunduğu yere tertemiz çiçekli cennet bahçesi anlamında ne denir? Ravza-i Mutahhara denir. Ravza-i Mutahhara. Tertemiz çiçekli cennet bahçesi. iki. Adil bir hükümdarı olan Müslümanların hicret ettikleri ilk yerdir. İslam'ın ilk yıllarında eziyet gören Müslümanlar altı yüz on beş yılında Peygamberimizin izniyle nereye hicret etmişlerdir? Habeşistan'a. Habeşistan'a hicret etmişlerdir. Orada adil hükümdar kim vardır? Necaşi vardır. Kral Necaşi. üç. Peygamberimizin Kur'an ayetlerini açıklamasına ne denir? Tebyin denir. Peygamberimizin anlaşılmayan Kur'an ayetlerini açıklamasına, Müslümanlara yol göstermesine ne diyoruz? Tebyin diyoruz. dört. Peygamberimiz toplumu ilgilendiren önemli sorunların çözümünde sahabelerle ne yapmaya önem göstermiştir? Tabii ki de istişare etmeye önem göstermiştir. İstişare sünnettir. Bizler de çokça yapmalıyız. Yeri gelsin Hendek Savaşı olsun, Bedir Savaşı olsun, Efendimiz hep istişare etmiştir. Hendek kazma fikrini kim veriyordu? Selman Farisi veriyordu. beş. İslam inancına göre işlediği günahtan pişmanlık duyup içtenlikle ne yapan kişi? Tövbe eden kişi, kimse hiç günah işlememiş gibi olur. Bakın bu çok önemli bir şey. Hatasız kul olmaz. Birçok günah, hata işleyebiliyoruz. Önemli olan tövbe edip bir daha bunu yapmamaktır. Pişmanlık duymaktır. İnşallah Allah-u Teala o günahımızı affeder. Tövbeyi diliyorum. Teşri neydi? Teşri Peygamber Efendimizin hüküm koymasıydı. Taif neydi? Peygamber Efendimizin arkadaşı Zeyd bin Harise ile İslam'ı anlatmak için oraya gittiği şehirdi. Orada hatırlarsanız Peygamber Efendimiz taşlanmıştı. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. beş tane doğru yanlışımız var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Peygamberimiz altı yüz on altı yılında Habeşistan'a hicret etmiştir. Doğru mu? Yanlış. Peygamberimiz altı yüz yirmi iki yılında nereye hicret etmiştir? Medine'ye hicret etmiştir.
altı yüz on beş yılında zulüm gören Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmiştir. Birinci maddemiz yanlış. iki. Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Doğru, Medine'nin eski adı Yesrib'tir. Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettikten sonra ismi Medinetür Resul oluyor. Yani peygamber şehri oluyor. Kısacası biz Medine diyoruz. İkinci maddemiz de doğru. üç. İslam inancına göre ilim öğrenmek kadın ve erkek her Müslümana farzdır. Evet arkadaşlar, İslam dinimiz ilime çok önem veriyor. Kadın erkek ilim öğrenmek herkese farzdır. Üçüncü maddemiz de doğru. dört. Medine Sözleşmesi Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında olmuştur. Doğru mu? Yanlış. Mekkeli müşriklerle Hudeybiye Anlaşması yapılmıştır. Medine Sözleşmesi Medine'ye hicret edildikten sonra orada bulunan Müslüman olmayan kişilerle yapılmıştır. Kimdir? Yahudilerle yapılmıştır. Medine'de diğer yaşayan nedir? İslam'a inanmayan kişilerle yapılmıştır. Dördüncü maddemiz de yanlış. Beş. Abdullah, Şeyma ve Üneyse peygamberimizin süt kardeşleridir. Bilirsiniz Peygamber Efendimiz dört yıl nerede kalmıştı? Süt annesinin yanında kalmıştı. Ve orada süt kardeşleri vardı. Abdullah, Şeyma, Üneyse süt kardeşleridir. Beşinci maddemiz de doğru. C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. beş tane eşleştirmemiz var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Peygamberimize ilahi vahiy ileten melektir. Kimdir? Cebrail aleyhisselam'dır. Vahiy meleğidir. Numarası beş. biri beş ile eşleştiriyorum. iki. Peygamberimiz her Mekkeli muhaciri Medineli bir Müslüman ile kardeş yapmasıdır. Bu nedir? Muahattır. Kardeşlik sözleşmesidir. Numarası üç. ikiyi üç ile eşleştiriyorum. üç. Peygamberimizin İslam diniyle ilgili yaptığı açıklamalar koyduğu dini kurallardır. Peygamberimizin koyduğu dini kurallar, hükümlere biz ne diyoruz? Teşri diyoruz. Numarası dörttür. üçü dört ile eşleştiriyorum. dört. Peygamberimizin Allah katına yükselme olayıdır. Bu nedir? Bu, bu geceyi biz ne olarak kutluyoruz? Miraç gecesi olarak kutluyoruz. Numarası ikidir. dördü iki ile eşleştiriyorum. Miraç gecesinde Peygamberimiz Allah'ın huzuruna yükselmiştir. Orada Allah ile görüşmüştür. Dönüşünde bize hediyeler getirmiştir. Beş vakit namaz, Bakara suresinin son iki ayeti ve Allah'a ortak koşmayan kişilerin affolunacağı müjdesi gelmiştir. beş. İslam tarihinde topluma yönelik olarak inşa edilen ilk mescit nedir? Bu da Kuba Mescididir. Numarası bir. beşi de bir ile eşleştiriyorum.
D. Aşağıda verilen kavramlardan doğru olanı yuvarlak içerisine alarak belirtiniz. beş tane maddemiz var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Alak suresinin ilk beş ayeti hangi mağarada inmiştir? Hira mağarası mı, Sevr mağarası mı? Tabii ki de Hira mağarasında inmiştir. Sevr mağarasında Peygamber Efendimiz hicret ederken arkadaşı Hazreti Ebubekir'le birlikte üç gün kalmıştır. iki. Hicret kaç yılında olmuştur? altı yüz on mu, altı yüz yirmi iki mi? altı yüz yirmi iki yılında olmuştur. altı yüz on yılında Kur'an gelmiştir. Peygamberimize peygamberlik gelmiştir. üç. Mescid-i Nebi'ye kimsesiz Müslümanların barınması için inşa edilmiştir. Suffe mi, Darül Erkam mı? Tabii ki de Suffe'dir. Gölgelik anlamına gelir. Kimsesiz Müslümanlar burada kalmıştır. Aynı zamanda bizzat Peygamber Efendimiz'den ders almıştır. Burada eğitim öğretim yapılmıştır. Darül Erkam neydi? İslam'ın ilk yıllarını hatırlayın. Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde Peygamber Efendimiz insanlara Müslümanlığı, İslam'ı anlatmıştı. Bundan dolayı Erkam bin Ebil Erkam'ın evine ne deniliyor? Darül Erkam deniliyor. dört. Müslümanların yaptığı ilk savaştır. Bedir mi, Uhud mu? altı yüz yirmi dört yılında yapılan Bedir Savaşı'dır. Uhud Savaşı altı yüz yirmi beş yılında yapılmıştır. Peygamberimizin Hazreti Maria'dan olan çocuğudur. Kasım mı, İbrahim mi? İbrahim Hazreti Maria'dan olan çocuğudur. E. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. sekiz tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri beş puan, toplam kırk puan. bir. Yukarıdaki boşluklar sırasıyla nasıl doldurulmalıdır? Mekke'de Medine'ye hicret edenlere yardım eden Medineli Müslümanlara, ev sahipliği yapan Müslümanlara ne deniliyor? Ensar. Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara da ne diyoruz? Muhacir. Sırasıyla diyor, dikkat edelim. A. Muhacir ensar sırasıyla dediği için değil. Konuksever göçebe değil. Yardımsever göçebe değil. Ensar ve muhacir doğru. Birinci sorunun cevabı D şıkkı. iki. Peygamberimizin hayatını Mekke dönemi hicretten önce ve Medine dönemi altı yüz yirmi iki yani hicretten sonra diye incelediğimizde aşağıdakilerden hangisi farklı bir dönemde meydana gelmiştir? A. İlk vahyin indirilmesi kaç yılında? altı yüz on yılında olmuştur. Hicretten önce. Bedir Savaşı kaç yılında olmuştur? altı yüz yirmi beş hicretten sonra. Uhud Savaşı, pardon Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört yılında olmuştur. Hicretten sonra. Uhud Savaşı kaç yılında olmuştur? altı yüz yirmi beş yılında olmuştur. Hicretten sonra. Veda hutbesi Peygamber Efendimiz altı yüz otuz iki yılında ilk ve son haccını yapmıştır. Orada veda hutbesini okumuştur. Yani altı yüz otuz iki yılında hicretten sonra olmuştur. altı yüz on yılında ilk vahyin indirilmesi Mekke döneminde olmuştur. İkinci sorunun cevabı A şıkkı.
Medine dönemi, Medine dönemi, Mekke dönemi. üç. Yukarıdaki olay peygamberin güzel ahlakından hangisine örnektir? Hazreti Peygamber pazara çıktığı bir gün çarşıda bir buğday satıcısına rastladı. Mübarek elini yığına kaldığı daldırıp çıkarınca parmakları ıslandı. Adama ey satıcı nedir bu diye sordu. Adam ey Allah'ın Resulü yağmur ıslattı deyince Peygamberimiz şöyle buyurdu. Yaş olanları üste getirip herkesin görmesini sağlayamaz mıydın? Kim bizi aldatırsa o bizden değildir buyurdu. A. Adalete verdiği önem değil. B. Dürüstlüğe verdiği önem. Evet, burada bakın dürüstlüğe dair bir şey söylüyor Efendimiz. Birbirimizi aldatmamalıyız, yanıltmamalıyız. Değil mi? Günümüzde maalesef insanlar birbirini çok yanıltıyor, aldatıyor. Vefaya verdiği önem değil, istişareye verdiği önem değil. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkı. dört. Hüzün yılı kimlerin vefat ettiği yıldır? Peygamberimizin çok üzüldüğü bir yıldır. En büyük destekçisi eşi Hazreti Hatice ve diğer büyük destekçisi amcası Ebu Talib'in vefat ettiği yıldır. Bakalım. Hazreti Ebubekir Hazreti Hatice değil. Ebu Talip Hazreti Hatice olacak. Abdülmuttalip Ebu Talip değil. Ebu Talip Hazreti Ömer değil. Dördüncü sorunun cevabı B şıkkı. Hüzün yılıdır. beş. Sahabilerin bu davranışları aşağıdakilerden hangisiyle ilgilidir? Ukbe bin Amir otlattığı develeri arkadaşlarına bırakıp Suffe'ye koşardı. Suffe'de kalamayan sahabeler nöbetleşerek Mescid-i Nebi'ye giderek Peygamberimizi dinlerlerdi. Öncelikle Suffe'nin ne olduğunu hatırlamamız lazım. Suffe kimsesiz Müslümanların kalması için Mescid-i Nebi'nin yanında yapılan yerdi. Aynı zamanda orada eğitim öğretim yapılıyordu. Bizzat Peygamber Efendimiz ders veriyordu. A. Savaşlardaki cesaretleri değil. B. Çalışmak istememeleri değil. C. Öğrenme arzuları. Evet bakın orada bizzat öğretmen Peygamber Efendimiz ya. Kim istemez ki orada ders almayı, almamayı değil mi yani? Sahabeler de Suffe'ye koşmak için can atarlardı. Niye? Orada Peygamber Efendimiz'den ders alıyorlardı. D. İhtiyaç sahibi olmaları değil. Beşinci sorunun cevabı C şıkkı. altı. Yukarıdaki ayeti kerime ile vurgulanan temel husus hangisidir? Ey iman edenler, kendi evinizden başka evlere geldiğinizi fark ettirip izin alıp el, ev halkına selam vermedikçe girmeyin. Bu sizin için daha iyidir. Herhalde düşünüp anlarsınız. Hiçbirimiz istemeyiz değil mi evimize paldır küldür birinin girmesini? Çünkü herkesin özel hayatı gizliliği diye bir şey var. A. Özel hayatın gizliliği. Evet. İzin alınmadan evlere girilmez. Zile basarız, kapıyı döveriz. Kapı açıksa bile dışarıdan sesleniriz. Niye? Her evin bir gizliliği vardır. Özel hayatın gizliliğidir. B. Selamlaşmanın önemi değil. Hak ve adaletin önemi değil. Evlere kapıdan girmenin önemi değil. Altıncı sorunun cevabı A şıkkı.
yedi. Allah tarafından peygamber olarak gönderilen Hazreti Muhammed peygamberlik görevini yaparken aşağıdakilerden hangisini yapmamıştır? A. Vahyi eksiksiz olarak insanlara bildirmiştir. Bu tebliğ görevidir. Peygamber Efendimiz eksiksiz olarak vahiyleri insanlara iletmiştir. B. Vahyi uygulayarak insanlara göstermiştir. Temsil olmuştur, yani örnek olmuştur. Önce kendi yaşamıştır, uygulamıştır hayatına, insanlara anlatmıştır. C. Vahyin anlaşılmayan kısımlarını insanlara açıklamıştır. Bu da tebyindir. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı, ayetleri açıklamıştır. D. Vahyin zor olan kısımlarını insanlardan gizlemiştir. Kesinlikle böyle bir şey yapmamıştır. Yedinci sorunun cevabı D şıkkı. sekiz. Peygamberimizin Mekkelilerin isteği üzerine İslam'a davetinden vazgeçmesini isteyen amcası Ebu Talib'e, bu işten vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler yine de davamdan dönmeyeceğim demesi onun hangi özelliğini göstermektedir? A. Güvenirliğini değil, B. Tevekkülünü değil, C. Adaletini değil, D. Kararlılığını. Evet, burada kararlılığını gösteriyor değil mi? Güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseniz davamdan dönmem demesi Peygamber Efendimizin ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. sekizinci sorunun cevabı D şıkkı. Davasından da dönmemiştir. sekizinci sınıf Peygamberimizin Hayatı dersi ikinci dönem birinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.